Nazar ve imtihanı birbirinden nasıl ayırt edebiliriz?
Şimdi ikisini de ayrı değerlendirmek lazım. Nazar biliyorsunuz bizim inanç değerlerimize göre haktır, gerçektir.
Hı hı.
Nazar değmesi olayı vardır. Ee, onun için bize Rabbimiz e, Kur'an-ı Kerim'de Kalem suresinden iki ayeti Peygamber Efendimizle birlikte bize öğretmiştir. Ee, ve e, özellikle Felak Nas e, surelerinde nazarın biraz da hasetten kaynaklandığı ve kem göz ve bundan dolayı da estağfirullah ve min şerri hasidin iza haset, kıskandığı zaman hasetçinin şerrinden de Ya Rabbi sana sığınırım diye dua etmemiz öğretilmiştir.
Kem gözlem. Haset. Hı. Amin. Amin.
Ee, tabii e, gönül ister ki yeryüzünde herkes güzel baksın, güzel görsün. Ama maalesef kalbi bozuk, e, kıskanç, haset, fesatlık dolu insanlar hiçbir zaman güzel bakamayacaklardır.
Ne mümkün.
E, mübarek olsun, hayırlı olsun, ne güzel yakışmış kardeşime, arkadaşıma, çocuğumuza diyemeyeceklerdir. Hasedinden çatlayanlar olacaktır.
Ne kötü değil mi böyle kalbi körelmiş, e, gözü sadece kötülüğe odaklanmış kötü insanların var olduğunu bilmek beni o kadar ürkütüyor ki.
E, ama şimdi şöyle, e, zaten e, dünyadaki mücadele insanlığın ilk gününden beri Kabil ve Habil arasında, Habil iyiliğin temsilcisi, Kabil kötülüğün temsilcisi.
Hı hı.
Mücadele şu anda bile halen devam ediyor. İyilik, kötülük savaşı devam ediyor. Tabii bize düşen görev iyilik taraftarı olmak, kötüyü e, sevmemek, kötüyü tercih etmemek, kötünün tarafında yer almamak.
Şüphesiz.
İmtihan dediniz. E, imtihan zaten hayatın sırrı imtihan. Yani yaratılış amacımız imtihan. Çünkü e, ayette Mülk suresi, Hükümranlık suresinin ikinci ayetinde Estağfirullah. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyüküm ahsenu amele. Allah diyor hayatı ve ölümü yarattı. Niçin? Sizler bu dünya hayatında kaç yıllık, kaç dakikalık bir hayat serüveniniz varsa sizi sınamak için hangi güzel amelleri yapacak? Kim daha güzel yaşayacak? Kim daha güzel amel yapacak? Kim daha hayırlı işler yapacak? Bunu sınamak için sizi yarattı diyor. Yaratılış amacımız zaten imtihan. Aynı şey gibi. Kimi mesela hani sınavda ter döker, sonunda da başarıyla sınavı geçer. Kimi de sınav öncesinde çalışmaz, sınavda da çok böyle ciddiye almaz. Ondan sonra da e, rezil olur, kalır. Şimdi bu hayat yolculuğunda kimileri sınavda olduğunun farkında.
Zil çalmış. Sınav bitiş zili de çalacak. Kimileri de, yani bunu çok altını çizerek söylüyorum, vallahi sınavda bile olduğunun farkında değil. Yani hayatı <laughs> boş beleş yaşıyor. Yani böyle kendini böyle bir canlı gibi düşünüyor. Farklı bir canlı gibi.
Hiç bu dünyadan gitmeyecekmiş gibi.
Nerede akşam orada sabah hesabı, ne bir böyle kul hakkı, ne bir işte insanların hukuku, bunlarla hiç alakası yok. E, tabii bu biraz da ahiret inancının zayıflığından da kaynaklanıyor. Ahirete inanan insan sorumlu insandır. Ee, üzerlerinde hakkı olan hem çevresindeki eşine, ailesine, çocuğuna hem de kamu hakkı dediğimiz bütün seksen beş milyonu ilgilendiren hususlarda sorumluluk sahibidir. Ben bu, bunu yapıyorum ama acaba hakka girer miyim diye titreyen insanlardır.
Evet.
Ee, Allah bizleri imtihanda başarılı eylesin. Ne diyelim?
Amin. Bir de hakikaten yani birinin hakkını yediğiniz zaman hiç mi vicdanınız sızlamıyor? Hiç mi canınız acımıyor? Hiç mi kendinizi bir sorguya çekmiyorsunuz?
Evet.
Aslında belki de hani e, böyle mağazalar, dükkanlar, işte lokantalar, restoranlar gün sonu raporu alıyor ya.
Hmm, evet.
Biz insanoğlu da gün sonu raporu almalıyız aslında galiba, değil mi?
Değil mi?
Hani bugün kendim için şunu şunu yaptım da bugün Allah için ne yaptım?
Hmm. Değil mi? Akşam yastığa başını koyduğunda uyumadan önce ben bugün ne yaptım? İyi işler yaptım mı? Kulluk ödevlerimi yaptım mı? İnsanlara karşı vazifelerimi yerine getirdim mi diye.
Birinin yüzündeki tebessümün sebebi olabildim mi?
Değil mi? Birinin yüzünü güldürdüm mü?
Güldürdüm mü?
Ya da ağlattım mı birini? Değil mi?
Tabii.
Hakkına girip de.
Aynen öyle, ona da bakmak lazım. Ben birinin ayağına bastım mı?
Tabii.
Allah imtihandayız. Hepimizin farkındalığını arttırsın.
Evet.
İmtihanda olduğunun farkında olmayanlara da hidayet versin.
Bugün Hazreti Ömer'den açtık ya konuyu.
Hı hı.
Ne diyor Hazreti Ömer?
Adaletin timsali değil mi hocam?
Bugün diyor Allah için ne yaptın diyor.
Ya.
Akşam kendine sor diyor.
Zaten oradan esinlendim. Siz Hazreti Ömer deyince hani o, oradan aklıma geldi.
Ha, evet.
Sormak lazım. Bugün Allah için ne yaptın?
Hatta yazmak lazım. Bizim böyle benim bilgisayarın e, açılış şeyi olur ya, ekran. Orada bir ara yazıyordu. Şimdi yazmıyor da. Bugün Allah için ne yaptın diye. Yani bilgisayar bana hatırlatsın bugün Allah için iyi bir şey yaptım mı yoksa kötü bir şey mi yaptım diye. İnsan bunu kendi kendine sormalı.
Şimdi biz dedik ki hani evlat sahibi olmak isteyenler, ev sahibi olmak isteyenler. Nur ablacığım diyor, ne olur hocama sorar mısın? Severim sizi ben. O güzel gönlünüzden öperim. Evlenmek için hangi duayı edeyim diyor. <laughs>
Evet.
Hani evlenen bin pişman, <laughs> evlenmeyen bin pişman.
Niye pişman olsun ki? Evlenmek kötü bir şey değildir. Evlilik övülmüştür, iyidir, tavsiye edilmiştir.
Dengini bulursan. Dengini bulursan.
Tabii ki dengini bulursan, ehline düşersen, kıymet bilene denk gelirsen, evlilik hani bazen derler ya, bekarlık sultanlıktır falan aman falan.
Hmm.
Valla hanımlar için bilmiyorum ama erkekler için bekarlık rezillik. Neden? Çünkü tam böyle gücün yetmiyor, beceremiyorsun, başaramıyorsun. Ee, sefilli sefilsin yani. Aç kalıyorsun, açıkta kalıyorsun.
Ama hocam haklısınız da şey, şey yönden giriyorsunuz. Sanki sadece ihtiyaç meselesinden dolayı evlenmek zorundaymışız gibi.
Evet. Ya öyle de Cenab-ı Allah öyle yaratmış, ihtiyaçlı yaratmış.
Öyle mi?
Tabii şimdi erkeği kadına, kadını erkeğe muhtaç yaratmış.
Muhtaç.
Hatta ayeti kerimede şöyle geçiyor. Ee, bu çok mühimdir yani. Ayetlerdeki geçen ifadeler çok kıymetlidir bakın. Estağfirullah. Hünne libasul leküm ve entüm libasul lehun. Eşleriniz sizin için bir elbise, siz de onlar için bir elbisesiniz. Elbise neye yarar? Elbise ayıpları kapatır, açığı örter, değil mi?
Evet. Seni güzelleştirir eğer hani üzerine uygunsa.
Tabii, tabii. Yani e,
Aa bak çok güzel hocam. Üzerine uygunsa seni güzelleştirir.
tabii, tabii.
Elbise üzerine uygun değilse seni kötü gösterir.
Ya insan kendisi özü itibariyle güzelse zaten e, yani e, çuval giyse gene güzeldir yani. Öyle değil mi? Öyle değil mi?
<laughs> Yok değil.
Yani şimdi biraz görsele mi önem veriyoruz?
Yani hayır e, tabii hocam yani hani çuval tamam bazı insanlar var özünde gerçekten çok güzel ama giydiğin bir kıyafet eğer güzelse sen de kendini iyi hissediyorsun. Bu tıpkı seçtiğin eş gibi.
Hmm.
Seçtiğin eş iyiyse, güzelse, hoşsa o da seni hoş ediyor.
Tabii.
Sen de onu hoş ediyorsun değil mi?
Evet.
Giydiğin kıyafet çirkinse, çirkinlikten kastım sakın yanlış anlamayın, pahalı bir markadan bahsetmiyorum.
Yakışmıyorsa yani.
Pazardan aldığın bir tişört rengi sana uyuyorsa enerjini arttırmıyor mu? Hatta herkes sormuyor mu? Ay ne kadar güzelsin bugün, çok iyi gözüküyorsun. Halbuki üzerinden, üzerindeki penye bir tişört pazardan almışsın. Fakat enerjini arttırıyor. Eş de galiba böyle. İyi bir eş seçtiğin zaman bir hayat seçiyorsun ve ömür boyu mutlu oluyorsun.
Evet. Tabii. Ee, şimdi bak yine Hazreti Ömer geldi. Bugün herhalde Hazreti Ömer'le gideceğiz. Bizim hepimizin namazlarda okuduğu bir dua var. <clears throat> Herkes biliyor bu duayı.
Hangi dua?
Peygamber Efendimizin de en çok yaptığı dua buymuş, biliyor musunuz? Hazreti Ayşe annemiz diyor ki, ekseru dua, yani Peygamberimizin en çok yaptığı dua buydu diyor. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve gina azabennar.
Dünya haseneten.
Anlamı o kadar güzel ki. Allah'ım, ey Rabbim, bize dünyada iyilik ve güzellik ver, huzur ver. Ahirette de iyilik ve güzellik ver. Ve bizi cehennem ateşinden, azabından koru. Hazreti Ömer diyor ki buradaki diyor, ahiretteki iyilik belli diyor. Ahiretteki iyilik ne? Cennet. Yani cennete bir düşebildin mi daha artık sana şey yok, sıkıntı yok.
Ala. Sırtın yere gelmez derler yani.
Dünyadaki iyilik diyor, iyi bir eştir diyor.
E ben de onu diyorum işte hocam size sabahtan beri.
İşte ben katılıyorum size.
<laughs> İyi bir eş seçersen dünyanın en mutlu insanısın.
Ben bunu düğün sohbetlerine giderim bazen, dostlarımızın düğünlerinde sohbet oluyor ya, kısa dua falan.
Evet.
Orada hep hatırlatırım. Derim ki Hazreti Ömer diyor ki dünyadaki iyilik, güzellik hayırlı eştir.
Tabii.
Eğer iyi bir eşe düşmüşsen vezir olursun. İyi bir eşe düşememişsen rezil olursun. İnşallah Rabbim bu gelin ve damat kardeşlerimi iyi bir birbirlerine eş olmayı nasip eylesin derim. Gerçekten de çok anlamlı bir duadır bu dua.
Evet, Hazreti Ömer e, tarihin en güçlü ve ileri gelen, sözüne çok inanılan ve İslamiyet'in yayılması, e, genişletilmesinde çok önemli katkıları bulunan çok önemli bir halife.
Evet. Tabii. Tabii. Kudüs'ün fatihi, ilk fatihi.
Evet.
Kudüs'ü bize teslim etmiş, emanet etmiş. E, Halife-i Müslimin, Müslümanların en adil e, Ömerül Faruk.
En adili. Hazreti, Hazreti Ömer adaleti derler değil mi hocam?
Faruk tabii halen
Yani Hazreti Ömer'in bir adaleti var ki
bütün e, hakimlerin, yargıçların e, bir numarası. Yani adalet timsali dendiğinde ilk kim akla gelir? Hazreti Ömer akla gelir.
Hazreti Ömer gelir.
Rabbim onun onun gibi adil olabilmeyi, illa yargıç olmamıza gerek yok, hakim olmamıza gerek yok. Bulunduğumuz konumlarda, idare ettiğimiz yerlerde, evimizde dahi çocuklara karşı vesaire adil olabilmeyi bizlere nasip eylesin Rabbim.
Evet. Şimdi biraz hayatın içinden, biraz e, ilişki soruyorsunuz. Biraz işte karı koca ilişkilerinin dışında e, şunu yapsam günah mı, bu olursa ne olur diye. Genelde şey soruları da geliyor. Şunu yapsam günaha girer miyim? Hani Ramazan'da sorulan klasik sorular vardır ya, sakız çiğnesem günaha <laughs> girer miyim diye.
Hmm, evet.
İlişki sorularını niye yanıtlıyoruz? Aslında rehberimiz Kur'an-ı Kerim içerisinde aynı zamanda ilişkilerin de nasıl olması gerektiğini en iyi şekilde anlatmış değil mi hocam?
Tabii var. İşaretler var.
Evet. Okuyabilen zaten bunu görüyor.
Doğru.
Ama okuyamayanlar için bazen bana diyorlar ki ya hoca geliyor, niye ilişki konuşuyorsunuz? Ben de diyorum ki niye konuşmayalım? Hayatın içinden meseleler bunlar değil mi?
Tabii.
Kayınvalide gelin meselesi hayatın içinde. Karı koca meselesi hayatın içinde.
İçine. Tabii doğru.
içinde. İş hayatı hayatın içinde. E, bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'in içinde. E kime soracağız?
Ya dinimiz Nur Hanım hayatı kuşatan bir din.
Hocamıza soracağız. Evet.
Yani mesela din caminin içinde lazım. Din şurada lazım. Din Kabe'de lazım değil. Din dünyaya teşrif ettin, Bismillah geldin. Hayat boyu hayatın tüm alanlarında evlenirken, boşanırken, ticaret yaparken, alırken, satarken, sözleşme yaparken din her yerde var.
Her yerde. E, biz ne zamanki dini sadece camilerin içine soktuk. Biz ne zaman Kur'an-ı Kerimleri aldık, astık, yukarı kaldırdık.
Hapsettik. Astık bir yere.
İşte o zaman Biz bizden şaştık bence.
Değil mi? Şimdi indirelim o Kur'anları, bir okuyalım.
Evet, hakikaten okumayanlar için de olabilir yani, herkes okumayabilir. Gönül ister ki hepimiz okuyalım. Ama okumadığın zaman da artık öyle bir çağdayız ki kitapların bile özetini yapan app'ler var böyle. Mesela bir kitabın alıyor, özetini dinliyorsun.
Ya doğru.
E Kur'an-ı Kerim'in özetini de burada dinliyorsun, bu programda dinliyorsun. Kimle dinliyorsun? Musa Bilgiç hocamla dinliyorsun. E, bu işin eğitimini almış. Derler ya, mürekkebini yalamış. Evet. Öyle kafasına bir takke tıkı takıp da e, uydurmasyon e, hikayelerle dini anlatan bir adam değil yani. Bunu da söyleyelim. Siz bizim için çok kıymetlisiniz.
Allah razı olsun.
Dini gerçekten gerekliliğiyle yerine getiren ve bu, bu ülkede e, çok göreceksiniz çok yakında ismi altın harflerle yazılacak Musa hocamın.
Sağ olun. Estağfurullah.
Ayrı, ayrıştırmadan, ötekileştirmeden sadece ve sadece gönüllü bir İslam elçisi. Dini anlatıyor. O yüzden ne olur siz de e, bizi bütün ön yargılarınızı bir kenara bırakarak dinleyin, olur mu?
Elhamdülillah.
Şimdi niye bunu söyledim? Bizi e, sizi hazırladım.
Zor bir soru geliyor demek.
<laughs> Sizi hazırladım soruya. Şimdi her gün bir diş sarımsak yiyormuş. E ne kadar güzel aslında sağlık. Fakat kocası da sarımsak yediği için ondan boşanmak istiyormuş. Raftan pamuk düştü, kocam bana küstü. Kadıncağız diyor ki ben kocamı çok seviyorum. Kocamın bu yaptığı doğru mu? Ya insan karısı sarımsak yiyor diye onu boşar mı?
Evet. <laughs> Yani ilginç bir soru. Şimdi şöyle söyleyelim o zaman Nur Hanım, yani belki tek sebep bu değildir ama biraz da anlayışlı da olmak lazım.
Bunun boşayası varmış.
Yani
Bu belki bardağı taşıran son damla mı diyorsun?
şimdi sağlığımı koruyacağım derken hanımdan olacak. Ee, şey tam tersi mi?
Hayır, tam tersi.
Beyden olacak o zaman.
Beyden olacak.
Şimdi bakın kardeşlerim, mesela ben bilirim, yani büyüklerimizden de böyle gördük. Hanımefendi eğer e, soğan vesaire sarımsak bir şey yiyorsa beyine de yedirir. Sen de ye.
Doğru.
Yani e şimdi bunlar bir inceliktir.
Hocam arkadaşına bile yediriyorsun yani.
Değil mi?
Hani özür dilerim, özel bir münasebetin olmadığı bir arkadaşına da değil mi? Yani oturuyorsan sen de ya Allah aşkına diyorsun ki ben sana kokmayayım.
Yolculuk yapacaksın mesela. Tabii yani bir yola gidiyorsun mesela, buradan Ankara'ya gidiyorsun. Yolda mola verdiniz arkadaşlarla. Sen tuttun e, sarımsaklı işkembe çorbası içtin. Diğerleri mercimek içti. E şimdi diğerlerine sen zulmediyorsun. Böyle olur mu? Onlara de- dersin ki kardeşlerim bak ben işkembeyi çok seviyorum.
Tabii.
Ya da paça neyse sarımsaklısını da çok seviyorum.
Gelin siz de için, bu arabada beraber kokalım. <laughs> Yani tek başımıza kokmayalım. E şimdi bunu düşünmesi lazım.
O zaman şey mi diyelim, kocamın yaptığı doğru mu sorusunun cevabına hanımefendi sizin yaptığınız doğru mu? Gelin orta yolu bulun mu diyorsunuz?
Orta yolu bulun ya da e, mesela bu sadece eş münasebetleri değil. Rivayet var yani. Camiye gelirken de mesela bugün bakın cuma, kokacak yani sarımsak gibi, soğan gibi kar, yanınızdaki insanlara eziyet verecek şeyler mekruh olarak kabul edilmiş.
Rahatsız edecek.
Bunu yapmayın diyor. Şimdi sen sağlığını koruyacağım derken evet tansiyon vesaire gibi şeylerden faydalı sarımsak. Çok, çok güzel Allah'ın bir e, nimeti ama e bunu da tabii olmaz olur mu?
Çok da güzel damar açıcı özelliği var.
Yani hele yerli e, Kastamonu sarımsağı, yani reklam gibi olmasın da e, olsun, reklam olsun.
E kocana da içir. Olsun olsun da Kastamonu'dan bizi izleyen varsa <laughs> selam olsun, sarımsak göndersin bize.
Selam olsun hepsine de. Taşköprü sarımsağı. <laughs> Yani şimdi bunlar bakın e, halledilebilecek mevzular ya. Yani bu boşanma gerekçesi olamaz yani.
Evet. Değil değil mi?
Bundan dolayı boşanmayın kardeşlerim. Sarımsaktan, soğandan dolayı boşanmayın.
Evet. Peki insanın sevgilisi olduğu için boşanmalı mı?
Ya şimdi zaten meşru olan biliyorsunuz nikah dairesindeki yaşantıları İslamiyet kabul eder. Biz madem ki hayatta her şey varsa Kur'an'a göre cevap vereceksek, Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun suresinde kaliteli müminlerin özellikleri sayar sayar sayar. Bir özellik de şudur. Onlar e, kendilerini harama karşı muhafaza edenler.
Hmm.
Yani namuslarını koruyanlar der.
Ama ne dedi? Kaliteli müminlerin.
Kaliteli müminler ve bunun dışında diyor e, mesela e, nikah dairesindeki yaşantılarından dolayı kınanmazlar diyor.
Hı hı.
Şimdi sevgili ne demek? Sevgili büyük bir ihtimalle nikah falan yok demek yani. Nikah olmayan bir şeyde İslamiyet ve Kur'an bunu gayrimeşru kabul eder.
Ama şimdi şey de yapıyorlar ya hocam mesela. Dini nikah yapıyor, nikahlı karım diyor.
Ya şimdi bunun da tabii şartları var, usulü var. Zaten yasalarımız bunu kabul etmiyor. Yasaların dışına çıkarak yani bir nikahla vesaire bir zarurete binaen bilemiyorum yani bunu bunu da meşru düzeyde götürmek lazım.
Yani resmi nikahın yoksa
Şöyle mesela bazen hani çocuk olmuyor. Eşin müsaadesiyle evlilik yapabiliyor ya da eşi hasta oluyor mesela gibi. Onlar için belki bir çıkış kapısı olabilir.
yani evlendiği karısı müsaade etmesi gerekiyor.
Tabii. Yani müsaade değil de bilgisi dahilinde diyelim.
Bu da zor bir şey.
Kolay kolay kimse müsaade etmez de. Niye müsaade etsin? Ama bilgisi dahilinde mesela bu bazı bölgelerde oluyor bu.
Yani kadın hastaysa
Mesela örf bunu e, Örf olarak bazı ülke bazı ülkelerde bu çok rahat yapılıyor. Biz şimdi genel bakalım yani sadece ülkemiz için bakmayalım. Bir İslam ülkesi düşünün yani. Oralarda bu gayet normal olarak addediliyor yani. Ama şimdi nikah dediğimiz şey zaten bir kurumsal bir hüviyeti var yani. Gizli saklı değil de bayağı bir açık aleni nikah yapılmış. Bunun dışında nikah dışındaki, nikahın dışındaki sevgili, ismini ne derseniz deyin yani adını ne koyarsanız koyun. Bunlar e, fuhşiyat kapsamına girer.
Fuhşiyat ne demek?
Fuhşiyat demek e, nikah dışı yaşamın her türlüsü.
Peki şimdi sorun şu olacaktı aslında. Patronun üç tane sevgilisi varmış hocam.
Hmm.
Üç sevgilisi. Ve beyefendi diyor ki bu bunu patronumun karısına söylesem günaha girer miyim diyor. Hani görüyorum, sessiz de kalıyorum, Allah katında günaha giriyorum. Hani kötülüğe tanıklık ediyor.
Evet.
Bu da zor bir soru. Yani söylese mi, söylemese mi?
Söyleyebiliyorsa söylesin. Haberi olsun.
Öyle mi?
E tabi. Yani söyleyebiliyorsa söylesin. Ee, ama e, hani şöyle söyleyelim.
Ay bence ihale size kalır vallahi.
Ya şöyle. Düğme bir defa baştan yanlış iliklenmiş. Üç tane ne ya? Yani e, o zaman bu tövbe estağfurullah işin cılkı baştan çıkmış yani. Sen orada bir nikahlı eşin var. Sen onu bırak.
Üç de sevgilisi var.
Bu tabii biraz varlığın getirdiği şımarıklık. Mesela şimdi böyle çok meşhur bazı şahsiyetler oluyor. Varlıklı, çok güçlü. Gayet normal kabul ediyor toplum. Evde bir tane eşi var ama o eşiyle değil de özel yerlere işte şeyiyle gidiyor. O neyse işte. Şimdi bunu toplum hiç yadırgamıyor. Diyor ki adam diyor varlıklı diyor ya. Çok zengin diyor. Tabii gider falan.
Niye varlıklıya bu iş helalde?
Ama bir yani ama bir gariban yapsa o onun canını çıkartıyorlar değil mi? Ee, yani yani şimdi bakın bir tutarlı olalım.
<laughs> Doğru söylüyor hocam.
Bu yanlışsa herkese yanlış. Doğruysa herkese doğru. Ee, bu, bunlar tabii ilişki soruları hakikaten beni de gerçekten zorlayan sorular.
Para mı peki örtüyor bütün bunların üstüne hocam? Para insanın elinin kiri mi oluyor? Para insanın yaşadıklarının e, örtüsü mü oluyor?
Ya şimdi tabii paranın örttüğü bazı ayıplar olabilir ama gün gelir paranın da örtemediği itibar her şeyin önünde gelir. Şahsiyet her şeyin önünde gelir. Yani bir de bu varlıklı kişiler toplum, toplumun önünde olan kişiler. Yani toplumun rol model aldığı kişiler. Bir genç, bir çocuk bunları izliyor, takip ediyor. Vay be ben de böyle zengin olsam ben de böyle yaparım falan, daha fazla alırım diyorsa, bunu dedirtiyorsa bu iyi bir şey değil.
Evet.
Bu kötü bir örnek yani.